Oluştu. Akif İnan'ın kendi dizesiyle Türk'ümüz dünyayı kardeş bilendir. Gökleri insanın ortak tarlası metaforundaki gibi hiç kimseyi rengine, diline, dinine, ırkına, şekline, mezhebine, meşrebine bakmaksızın. Gözyaşı ve alın terinin rengi dünyanın her tarafında aynıdır ve kan dünyanın her yerinde kırmızı akar. Mazlumun dini sorulmaz, mağdurun dini sorulmaz diye tamamını kuşatan, kucaklayan bir metaforla bu bereket ve heybete kavuşmuş bu teşkilatın Kocaeli'de geldiği sayıyı asla küçümseyemeyiz. Ama asla yeterli göremeyiz. Önemli bulabiliriz ama yeterli göremeyiz. Öyle diyor şair. Daha iyisi var her zaman. Sınırı yok mükemmele varmanın. Zaman ne getirir bilinmez ama daha iyi olmalıyız yarın diyor. Yedi güzel adamdan Akif İnan'ın kadim dostu Erdem Beyazıt'ın dizesiyle noktalayalım. Öyle diyordu. Büyüyen elimin üstüne koy elini, gelen zamanı haber veriyorum. Ellerini ellerimizin üzerine koyan, yüreklerini yüreklerimizle bütünleştiren, bereket ve heybeti oluşturan 1.111.111 için yola revan olan 16 Nisan sandık başında bu ülkede vesayeti tasfiye etmek, demokrasiyi korku tünelinden çıkarmak, ham demokrasiyi tam demokrasi yapmak için evet mi? Evet mi? Evet mi? Gazanız mübarek, geceniz hayır olsun diyorum. Sağ olun, var olun değerli dostlar.